Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleri gelmeye devam ediyor. Bu akşam yeni bölüm fragmanı yayınlanacak arkadaşlar. Fragman görüntülerini sizler de seveceksiniz eminim. İşte Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'i görüyorsunuz. Şu an setten çıkıyorlar. İşte o görüntüler, sahneler, gazetecilere açıklamalar yapılıyor. İşte sahne seçiliyor. Korhanlar ailesinden sıcak sıcağına gelişmeler arkadaşlar anında size için paylaşıyorum. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız tabi aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in birlikte el ele görüntülerini de az önce kanalımda paylaştım. Seyfe sevenler kanalıma girip o görüntüleri de izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar.